Merhaba. İdeal eşimizi ararken gün içerisinde, hatta yaşamımızda hayatımıza girecek olan kişileri tabiri caizse ufak ufak kusurlar bulmaya, hatta zaman geçtikçe burun kıvırmaya başlıyoruz. Peki ruh eşimizi hayatımıza çekmek için ve ideal eşimizi yaşamımıza çekebilmek için neler yapmalıyız? Bu güzel meditasyonda güzel telkinlerle ideal eşimizi nasıl hayatımıza çekeceğimiz hakkında güzel telkinler ve bilgiler paylaşacağım. Dilerseniz konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku pozisyonuna geçebilirsiniz. 3 kere derin büyük nefesler alıyoruz. Çünkü biliyoruz ki artık her nefesin bizim için bir önemi var. İlk nefes bedenimizi rahatlatmak için kocaman büyük bir nefes alıyoruz. Ve yavaşça verirken bedenimizdeki tüm yorgunluk, tüm ağrılar hepsi uçup gidiyor. Ve bedenimizin hafiflediğini, dinlendiğini fark ediyoruz. Ve ikinci nefes ise zihnimizi rahatlatmak için, zihnimizde bulunan negatif düşünceleri silebilmek için kocaman büyük bir nefes. Ve verirken sanki zihnimizden bir şeyler çıkıyor, düşünceler, olaylar, hepsi çıkıyor ve rahatlıyoruz. Ve üçüncüsü kalbimiz için, ruhumuz için ve yüreğimize saran tüm sıkıntılardan arınıp kurtulabilmek için kocaman büyük bir nefes alıyoruz. Ve verirken sanki tüm dertlerimiz, sıkıntılarımız siyah bir duman gibi uçup gidiyorlar. Rahatlıyoruz ve dinginleşiyoruz. Ve usulca gözlerimizi kapatıyor. Benim söylediklerime kulak veriyor ve her şeyi çok uzaklara gönderiyorsunuz. Ve bizim için ideal eşimizi bulabilmek için aklımızdan çıkartmamamız gereken belirli yasalar vardır.
Ve biliyoruz ki artık birisini arıyorsak yeryüzünde sizi de arayan biri var demektir. Eğer öyleyse, ya öyle biri olmasaydı siz de arayış içinde olmazdınız. Çünkü spiritüel planda boşluğa giden tek bir iç tepi bile yoktur. Her şey birbirine bağlıdır. İsterseniz kısa boylu, şişko ve evlilik dışı 3 çocuk annesi olun. Bir erkeğin özlemini çekiyorsanız dünyada öyle bir adam var demektir. Ufak tefek tombul kadınları seven, çocuklara bayılan ve sizin sıcak yüreğinizi ona vereceklerinizle özleyen bir adam var demektir. Bir eş isteyen ve bulamayan insanların çoğu boş yere aşağılık duygusu pençesine kıvranırlar. Hatta bazıları manken gibi genç ve alımlı olmadıkları ya da sigara reklamlarının yıldızları gibi cool ve kendinden emin görünmedikleri için hiç kimsenin onlarla ilgilenmeyeceğine inanmışlardır. Halbuki inanılmaz güzel görünen, başarılı insanların hayatı sizinkinden, benimkinden çok da mutlu değil ki. Onlar biraz daha şanslılar belki. Ama sizin de mutlaka farkında olmadığınız ve onlarda bulunmayan avantajlarınız var. Belki de bunları kullanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Eş ruhunu bulmak isteyenler için basit öneriler vardır. Bunun için önce verebileceklerinizi kafanızda netleştirmelisiniz. Kim olduğunuzu bilin. Olmadığınız bir insanmış gibi davranmak ya da onun için çabalamak gibi kendinizi yorucu eylemlerde bulunmayın. Ve kalitenizin ve değerinizin bilincinde olun. Hangi yönünüzle başka insanları çektiğinizin farkına varın. Mizahi yanınız mı? Cazibeniz mi? Zekanız mı? Sadakatiniz mi? Güven uyandıran kişiliğiniz mi? Anaçlığınız mı? Sportifliğiniz mi? Duyarlılığınız mı? Pratik yönünüz mü? Kişiliğinizin sandığınızın gizli köşelerinde karıştırdığınızda hazinenize ulaşacağınıza emin olabilirsiniz. Bunu dostlara sormanın da iyi bir yöntem olacağını düşünüyorum. Çünkü o zaman ortaya çok şaşırtıcı sonuçlar çıkabilir. Dostlarımız ve ailemiz bizi daha iyi gözlemledikleri için onlardan da destek alabiliriz. Çünkü o zaman ortaya çıkacak olan sonuçlar daha gerçekçidir. Doğal görünümümüz, Sizin bile farkında olmadığınız bazı özelliklerinizi onlar yüceltiyor olabilirler. Sonra sıra pratik çalışmaya geliyor. Kendinizi dünyaya, kozmosa mesaj yollayan bir verici gibi farz edin. Her sabah uyandıktan sonra yollayacağınız mesajın özü şöyle olacak. Selam ideal eşim, eş ruhum, ben buradayım, sana sesleniyorum. Sonra o gün neler yapacağınızı ona anlatacaksınız. Örneğin, sabah 11'de kuafördeyim. Saat 5'te metro istasyonunda bir arkadaşımla buluşacağım. Akşam köşedeki kafede oturacağız. Eğer benimle karşılaşmak istiyorsan bugün beni nerede bulacağını biliyorsun. Tamam, kabul. Böyle okuyunca insana komik geliyor. Ama spiritüel olarak hazır olan bazı insanlar için sonuçları tecrübeyle sabit olduğu söyleniyor. Aslında denemekten kimseye zarar gelmez. Bu yöntemi uygulamak için aşmanız gereken tek engel mantığınız. O size şimdiden hiç tanımadığınız birini bu şekilde çağırmanın mümkün olmayacağını, ruhsal telefonla böylesi bir randevulaşmanın zırvalıktan öte olmayacağını ve bunun bir anlam taşımadığını söylemeye başladı bile, değil mi? Oysa binlerce yıllık birikime sahip olan bilge filozoflar sadece kendi üstünlüğünü tanıyan, mantığın bu konuda dar kalıplar içinde sıkışıp kalmış olduğunu söylüyorlar. Spiritüel dünya aslında rüzgara seslendiğiniz pek çok şeyi başkalarının ve özellikle buna ihtiyacı olanların algıladıklarından emin olabilirsiniz. Peki bu mesajlar doğru alıcıya nasıl ulaşıyor? Bu sadece bir dalga boyu mesafesi. Aynı frekanslar buluşur. Birbirlerine uyum sağlar ve güçlenirler. Alıcı ve verici. Tıpkı gece ve gündüz gibi kadınla erkek, yaşamla ölüm gibi birbirlerine aittirler. Bir eş arıyorsanız bilin ki buluşmanız ilk önce ruhsal boyutta olur. Sonra bedensele geçer. Yani onunla cismen karşı karşıya geldiğinizde aranızdaki ruhsal bağlantı aslında geçmişe dayanmaktadır. Birbirini sevenler yeni karşılaşmış olsalar bile uzun zamandır tanışıyormuş gibi hissederler.
Ancak eş ararken kesinlikle yapmamamız gereken bir yanlış var. İlle de sahip olmak istediğiniz bir insana kendinizi odaklamak. Çünkü özellikle kadınlar nedense son zamanlarda bir eşi olan ya da kendilerine ilgi göstermeyen şu ya da bu erkeği kafalarına takmaya çok eğilimlidirler. İşin aslı bu erkekler için de geçerlidir. Sizin yapmanız gereken tek şey ruhen uyumlu bir beraberlik kurabileceğiniz bir eş istemektir. Çünkü belirli bir insanı zorla kendimize yönetmeye ve yöneltmeye çalışmamız büyük olasılıkla ideal eş ruhumuzun bize gelmesine engel olacaktır. O halde biz kendi spiritüel dünyamızda kendi sezilerimize ve ruhumuza güvenerek her sabah bizim için uygun olan ideal eşi çağırıyoruz ta ki yolumuz kesişene kadar. Ve şimdi kalbimizde yoğun bir enerji hissedelim. Ve hangi ilişkiye ihtiyacımız varsa, çok güzel bir aşka mı, huzura mı, çok tutkulu bir aşka mı, tam olarak neye ihtiyacımız varsa, neyin özlemini çekiyorsak onu hatırlayalım ve kalbimizde hissederken onu yavaşça boğazımıza doğru getirelim o enerjiyi, oradan dudaklarımıza doğru ve diyelim ki selam ideal eşim, eş ruhum, ben buradayım, sana sesleniyorum. Lütfen her neredeysen gel ve beni bul. Ve bugün iş yerinde olacağım. Daha sonra akşamleyin arkadaşlarımla beraber yemek yiyeceğiz. Ve her gün hiç usanmadan ta ki yollarımız kesişene kadar sana her gün ne yaptığımı büyük bir keyifle, büyük bir umutla ileteceğim ki yollarımız kesişsin ve gelip beni bul ve seni gördüğüm anda ruh eşim olduğunu tüm benliğimde hissedeceğim ve gözlerimiz birbirine değdiğinde uzun zamandır özlemini duyduğum ideal eşimle kavuştuğumu tüm benliğimde hissedeceğim. Kendime izin veriyorum ve mantığımı uzaklara gönderiyor. Sadece duygularıma güveniyorum. İdeal eşim, ruh eşim, her neredeysen gel ve beni bul.
Ve lütfen her sabah bu güzel telkini söylüyoruz. Ve içimiz umutla dolu, keyifle dolu, inanarak, güvenerek kendimize ve duygularımıza. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.